Bugün faktöriyel kavramıyla başlayacağız. Faktöriyel kavramı ne demek? Biraz ondan bahsedelim. Örnek üstünden ilerleyerek gittiğimizde daha net anlaşılacağını düşünüyorum. sıfır faktöriyel bire eşit olarak kabul ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu nereden geldi? E, cevabını bilenler yorum kısmına yazabilir. Bilmeyenler için de ilerleyen zamanlarda e, ispat videoları kanalımızda yer alacak. Biz devam edelim. bir faktöriyel birden bire kadar olan sayıların çarpımı. iki faktöriyel ikiden bire kadar olan sayıların çarpımı. üç faktöriyel üçten bire kadar olan sayıların çarpımı. Böyle böyle ilerlersek adım adım n faktöriyelin birden n'e kadar olan sayıların çarpımına eşit olduğunu göreceğiz. Şimdi bu tür sorularda pay ve payda da bir şeyler kesinlikle birbirini sadeleştirecek. Soruyu çözerken düşünme mantığımız bunun üstünden ilerlerse çok rahat edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi bakacağım, on faktöriyelin içinde dokuz faktöriyel var mı? Var. on çarpı dokuz faktöriyel eksi dokuz faktöriyel bölü sekiz faktöriyelin içinde yedi faktöriyel var mı? Çünkü küçük olanı alırım her zaman için. sekiz çarpı yedi faktöriyel. Niye burada kestim yedi faktöriyelde? Çünkü ben devam etsem sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bire kadar gidecek böyle, değil mi? Yani yaptığım işlemde hiçbir şey değişmeyecek. Artı yedi faktöriyel. Şimdi ben yukarıyı dokuz faktöriyel parantezine alırsam. Buradan ne gelecek? on. Şuradan ne gelecek? Eksi bir bölü. Buradan ne gelecek? yedi faktöriyel parantezine alırsam. yedi faktöriyel. Buradan sekiz, şuradan artı bir gelecek. Bakın bir şey dikkatinizi çekti mi? ondan bir çıkardınız dokuz, sekizde biri topladınız. dokuz dedim ya, bir şeyler birbirini sadeleştirecek. Yukarıda dokuz faktöriyel kaldı. Aşağıda yedi faktöriyel kaldı. Ne yapabilirim? dokuz faktöriyeli şu şekilde yazabilirim. dokuz çarpı sekiz çarpı. İsterseniz bire kadar götürün. Ama ben yedi faktöriyelde kesiyorum. Çünkü aşağıda da yedi faktöriyel var. Bunlar birbirini götürecek. Yukarıda dokuz çarpı sekizden cevabımız ne olacak? yetmiş iki olacak. N faktöriyel bölü n faktöriyel yüz otuz ikiye eşitliği eşit ise bu eşitliği sağlayan m ve n'in pozitif tam sayılarını alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi en büyük dediği için ben bu iki sayıyı olabildiğince büyük seçmem lazım, değil mi? E ben burada n'i yüz otuz iki, m'i de yüz otuz bir seçersem, bakın N faktöriyel bölü m faktöriyel ne oldu? yüz otuz iki faktöriyel bölü yüz otuz bir faktöriyel oldu. Yukarıyı ben yüz otuz iki çarpı yüz otuz bir bölü yüz otuz bir faktöriyel yazarsam şunlar götürecek ve yüz otuz ikiyi bulmuş olacağım. Yani bulduğum bu değerler doğru olmuş oluyor. E bana n artı m'i sormuş. Ben n'i yüz otuz iki bulmuştum. M'i yüz otuz bir bulmuştum. E bu ikisini toplarsam n artı ne olacak? iki yüz altmış üç olmuş. Arkadaşlar mesela bu soruda şunu düşünün. Mesela siz de e, matematik, matematiği ilerletmenin en güzel yolu şudur. Size soruda alabileceği en büyük değeri sordu. Siz kendi kendinize en küçük değerini de bulmaya çalışın. Yani illa siz sorduğuna odaklanmayın. sıfır faktöriyelin siz neye eşit olduğunu biliyorsunuz? bire. iki faktöriyel ikiye. dört faktöriyel neye eşitti? yirmi dörde. E, altı faktöriyel neye eşitti? yedi yüz yirmiye. Bana birler basamağındaki rakamı sorduğu için ne yapmam lazım? Ben birler basamağını toplamam lazım sadece, değil mi? bir, iki daha, üç, dört daha, yedi, sıfır daha, yine yedi yaptı. Yani ben bu soruyu sayı topladığım zaman bu sayının birler basamağı yedi oldu. Eğer onu geçseydi ne yapacaktınız? ona bölecektiniz. Kalan size birler basamağındaki sayıyı verecekti. X, Y, Z sayılarının küçükten büyüğe doğru olan sıralamasını sormuş. Şimdi ben yine burada ortak bir değer bulmam lazım. Hepsinin içinde olan, bakacağım en küçük sayı burada nedir? beş faktöriyel değil mi? O zaman ben X'i de Y'yi de Z'yi de beş faktöriyel parantezine alarak yazayım. Şimdi yazarsam X'i beş faktöriyel parantezinde ne olacak? beş faktöriyel artı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. E bunu da siz beş faktöriyel parantezine aldığınız zaman ne olacak? Şu çarpım dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı artı şuradan ne gelecek? bir gelecek. Aynı şekilde y'yi beş faktöriyel parantezine aldığımda altı faktöriyel yerine ne yazacağım? altı çarpı beş faktöriyel artı sekiz yerine de sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. E ben y'yi beş faktöriyel parantezine alırsam altı artı sekiz çarpı yedi çarpı altı oldu. Z'yi de beş faktöriyel parantezine alalım.
Z'yi de beş faktöriyel parantezine aldığım zaman yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel altı, yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. Çektik beş faktöriyel parantezinde. yedi çarpı altı artı yedi çarpı altı. E, hepsinin içinde beş faktöriyel çarpanı var. Yanındaki sayıları çarp, çarpmasak bile bakın biz x'in dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı artı birin sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı altıdan büyük olduğunu, onun da z'den büyük olduğu net bir şekilde gözüküyor. Yani bizim en küçük sayımız burada z, sonra y, en sonda x oluyor. Yani en büyük sayımız x olarak bulmuş oluyoruz. Yazımız biraz çirkin durum için kusura bakmayın. Soruya bakınca direkt şunu görüyorum. Payla payda da bir şeyler birbirini götürecek. E, faktöriyel varsa ben bunların hepsini ortak bir faktöriyel parantezine alırsam da gerekli sadeleştirmelerden sonra bir değer karşıma çıkacak muhtemelen. Soruya daha bakmadan bunu hissedebiliyorum. Şimdi ben bakıyorum en küçük burada n faktöriyel. O zaman hepsini n faktöriyel türünden yazmaya çalışayım. N artı iki faktöriyeli öyle yazarsak ne yapar? N artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel. Aşağıya n faktöriyel türünden yazarsam da n artı bir çarpı yine n faktöriyel. Bu kime eşitmiş? Ona. Şimdi ben bakıyorum ortak olan n, n faktöriyeller var. Demek ki n faktöriyel parantezini alacağım. N faktöriyel parantezini aldım. Şuradan ne gelecek? N artı iki çarpı n artı bir. Aşağıdan ne gelecek? N faktöriyel parantezini alırsak. Bakın buradan bir geldi. Buradan n artı bir. Bu kime eşitmiş ona? E, bir artı n artı bir. N artı iki yapar. Üstte de bir n artı iki var. Bunlar birbirine götürür. N faktöriyel birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? N artı bir. Eşitliğin sağ tarafında ne kaldı? on. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplarsak n buradan ne çıkar? dokuz olarak buluruz. Anlaşılmıştır umarım. Sorularda bana verilen bilgiyi kullanmam lazım değil mi? O zaman ben şunun içinde de bunun içinde de neyi bulmam lazım? on faktöriyel türünde bir şey bulmam lazım. Ki A türünden yazabileyim. E, biz neyi biliyoruz? on iki faktöriyelin on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel olarak yazabiliyorum. on bir faktöriyel ne olarak yazabiliyorum? on bir çarpı on faktöriyel olarak yazabiliyorum. Şimdi götüreyim bunları şu ifadede yerine yazayım. on iki faktöriyel yerine on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel Pardon, arada eksi var. on bir faktöriyel yerine on bir çarpı on faktöriyel artı on faktöriyel yazdım. Şimdi on faktöriyelin neye eşit olduğunu bilmek için hepsini bir on faktöriyel parantezine alıyorum. Buradan ne gelecek? on iki çarpı on bir yani yüz otuz iki eksi buradan ne gelecek? on bir. Buradan ne gelecek? Artı bir gelecek. Şu işlemi yaparsam burada zaten on faktöriyel vardı. on faktöriyel çarpı yüz yirmi ikiyi bulacağım. yüz yirmi iki on faktöriyelinde neye eşit olduğunu biliyorum. A'ya. Yani yüz yirmi iki A oluyor. A türünden cevabımız.